Soruya baktığımızda arkadaşlar 3 farklı grafik verilmiş ve hangilerinin AB aralığında daima negatif olduğunu soruyor. Negatif değerli neydi? X ekseninin altında kalıyorsa eğer grafik sürekli bu negatif değerli demekti. Şimdi burada arkadaşlar çoğumuzun yaptığı bir hata var. Tüm grafiğe bakıyor ama bizden istediği ne? AB aralığı sadece. Yani birinci grafikte bakacağım bölge burası, ikincisinde bakacağım aralık burası ve üçüncüde bakacağım aralık burası arkadaşlar. Şimdi ilk birinci maddeye geldiğimizde fonksiyonda x eksenin üzerinde kalan bölgede var, altında kalan bölgede var. Bu yüzden ben buna her zaman negatif değerlidir diyemiyorum. Çünkü her zaman olması için tüm değerlerin x ekseninin altında kalması gerekiyordu. İkinci öncüle geldiğimizde arkadaşlar bakıyorum AB aralığında tüm değerlerim x ekseninin altında kalmış. Yani bu ifade kesinlikle nedir? Negatif değerlidir AB aralığında. Yine buraya geliyorum arkadaşlar. AB aralığında bakıyorum tüm değerleri nedir? X ekseninin altında kalmıştır. Bu durumda arkadaşlar ne olacak? Üçüncü öncülde doğru olacak. Bu yüzden cevap D şıkkı.